Hayırlı uğurlu olsun. Bir veda, bir başlangıç ama başlangıçta çok yakından tanıdığımız, sizin bir başka evlat dediğiniz 13 yıldır beraber bu yapıda olan Ufuk Kahraman, Mehmet Bey hayırlı uğurlu olsun diyelim bir kez daha.
Bir kere yani bunu herkes bilsin ki Altınordu'da biz bir değer yaratmaya çalışıyoruz. Bir kültür oluşturmaya çalışıyoruz. Bu böyle devam edecek. Bugün Hüseyin hocamız yani dönemini kapattı. O bence öncü grubun en zorlu dönemindeydi. Şimdi onunla birlikte yıllardır beraber olan, onun takım antrenörü yapan, yardımcılığını yapan Ufuk Kahraman hocamız bugün Altınordu'da bayrağı devraldı. Kendi içimizden beri Hüseyin hocamla 2007'de başlamıştık. 2009'da da Ufuk hocamla 2 sene sonra başlamıştım. O da aynı şekilde futbolu bıraktıktan sonra gelmişti yanımıza. Ve Ufuk hocamın hikayesi, demin Hüseyin hocamın hikayesini unuttuk söylemeyi. <clears throat> Yani Hüseyin hocamın ekibinde Taylan Antalya ile Salih Uçan vardı. Ufuk hocamın ekibinde de 97'ler yani Cengiz Ünder'in grubu vardı. Cengiz Ünder'in grubunda işte Barış Alıcı, Kerim Alıcı, işte şimdi unuttum isimleri. Çok Ali Can Özfesli falan, Yusuf, yani bunlar vardı.
Ali Can Özfesli, Yusuf Acarlar.
Ve o takıma biz o seneden itibaren hep U13 iken U14 oynattık. U14 iken U15 oynattık. Hep bir yaş büyük oynattık. Çabuk pişirelim diye ve gerçekten o işte hep zorlu yıllar dediğimiz zaten onlar. Yani kolayı herkes yapar. <clears throat> Bu dayanıklılık isteyen bir iş. Kimler kalacak? Hani ondan sonra öyle çıkıyor bu işler. O zorlu yıllarda da Ufuk Hocam o takımla bayağı cebelleşti. İşte ve Altınordu'da başladıktan itibaren teknik direktörlüğü Hüseyin Hocam, takım antrenörlüğü Ufuk Hocam aldı ve bugüne kadar da getirdiler. Şimdi sıra Ufuk Hocam'da. Sonra Ufuk Hocam da 3 yıl sonra diyeceğiz ki Ufuk Hocam sen de artık yani oldun. Hadi bakalım sen de dünya pazarına teknik direktör olarak git. Ve böylece bir kültürü böyle oluşturmaya başlayacağız. Aynı ekip devam ediyoruz. Yani aynı teknik ekip devam ediyoruz. Ben Ufuk Hocama hayırlı uğurlu olsun diyorum. Zaten hep birlikte olduğumuz için birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Gözlerimizle anlaşıyoruz, öyle diyeyim yani.
Yani devamlılık açısından belki en önemli konu bu.
Evet yani ama Altınordu hep böyle olacak. Dışarıdan hiçbir şekilde dışarıya bakmayacağız. Dışarıda gözümüz olmayacak. Biz kendi pozisyonlarımızı, kendi değerlerimizi kendimiz yaratmaya devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ ol.
Hocam bir kez daha tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Aslında bayrak devraldınız ama beraber çalıştığınız, aynı felsefede olduğunuz ekip arkadaşlarınızla Mehmet Bey'in de ifade ettiği gibi takımdaşlık bozulmadan devam edecek.
Evet. Mehmet Bey Şeyden başladık. Eski kulübümüze 97 benle bir görüştüğünde Ufuk Hocam çelik gibi olmalısın lafı vardı. Şimdi aynı lafı yine bana biraz önce konuşmamızda aynı şeyi söyledi. Ben onu yanıltmadığımı düşünüyorum. Biz burada misyon gereği bu ülke toplanan çocuklara olanak sağlayıp onları içlerindeki yetenekli çocukları ilk önce kendi kulübümüzde, daha sonra da yurt dışında temsil etmek için varla güçle çalışıyoruz. Bu konuda ben bayrağı Hüseyin Hocam'dan devraldım. Biraz önce de çok farklı ki duygularımı çok böyle belli eden bir insan değilim. Farklı duygular içerisinde kaldım. Çünkü Mehmet Bey'le 13 sene, bu kurumumuzda 10 sene Hüseyin Hocam'la beraber bu yola baş koyduk. Çok ona yolunda başarılar diyorum. Çok iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. Artık burada dediğimiz gibi aynı felsefe üzerinde Mehmet Bey'le beraber bu çocuk buradaki ülke çocuklarını bu seviyede en üst seviyeye getirip yarışabilir düzeye getirmek istiyoruz. Bizim amacımız bu, yetiştiricilik.
Aynı yolda devam edeceğiz.
Aynı yolda devam edeceğiz.
Yani Türkiye'de örneği olmayan, Avrupa'da, dünyada sayılı örnekleri aslında barındıran bir yapı. Bu söylediğiniz yıllar dile kolay. Belki sadece İngiltere'de, Almanya'da bazı kulüplerde duyduğumuz rakamları siz telaffuz ediyorsunuz.
İşte mesela Atletik Bilbao böyle. Atletik Bilbao da böyle. Yani mesela antrenörünü de kendi yetiştiriyor.
Devamlılıklar var, süreklilikler var.
Her şeyini kendisi Bask bölgesinde yapıyor ve bence zaten o sayede de önemli bir omurga oluşturuyorlar. O omurga Barcelona'lara, Real Madrid'lere, işte Atletico Madrid'lere karşı ayakta kalabiliyor. 91 yıldır La Liga'da düşmeden 6. 5. 4. dereceler alıyor. Yani inşallah Türk futbolunda arkamızdan gelenler olur. Yani yalnızız. Birilerinin gelmesini istiyoruz arkamızdan. Peki, çok şey, sağ olun.
Tekrar yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.